Yaşamını dönüştürebilmenin en temel konularından bir tanesi sevgi. Sevgili dostlar, öncelikle kendimizi sevmekle başlayacağız. Kendimizi, kendimize seni seviyorum demeniz kadar güzel bir şey yok. Ama gerçekten kendinizi seviyor olmalısınız. Yani kendinize karşı dürüst olmalısınız. Kendinizde sevmediğiniz özellikleri de bulup dönüştürebilmelisiniz. Ee, şimdi salt kendimi seviyorum demek bir şeyi e, anlamamış olmak demektir. Yani tek başına kendinizi seviyorum demeniz bir şey ifade etmez. Mesela sevmediğiniz özelliklerinizi bulun kendinizde, fark edin. Ee, nedir? Aşırı empati mi yapıyorsunuz? Çok mu alıngansınız? Kıskanç mısınız? Ee, aklınıza gelebilecek, yani düşünün, e, hissedin şu an şimdi ne mesela? Sizi bloke eden şeyler vardır mutlaka. Kendinize barışık olmayabilirsiniz. Kendinize kızgın olabilirsiniz, öfkeli olabilirsiniz. Geçmişin etkisinden kurtulamıyor olabilirsiniz. Kızgınlık ya da öfke de sizi bloke ediyor olabilir. Eğer siz kendinizi tanırsanız kendinizi dönüştürürsünüz. Ama kendinizi tanımazsanız suçluyu e, ya da yaşamınızdaki sorunların kaynağını hep dışarıda aramaya çalışırsınız. O zaman da sonuca ulaşamazsınız. Çünkü dışarıda suçlu ya da e, sorumlu olan kimsenin ya da bir şeyin olmadığını e, göremezsiniz. Çünkü dışarıda değil. Her şey bizim özümüzle alakalı. Kendinizde sevmediğiniz özellikleri bulup dönüştürmek aslında kişisel gelişimde, spiritüel çalışmalarda bir başlangıç olacak. Onun için kendinize bir sorun bakalım. Sevmediğiniz ne var? Sevdikleriniz varsa ne âlâ. Sevdiklerinizi daha da içselleştirin. Sevgi dolu insanlar olmak çok güzel bir şey bir kere. Kendimize olan sevgimiz, başkalarına olan sevgimiz, saygımız ve böyle dönüşüm gerçekleşiyor. Ama özü her şeyin önce sevgiye dayanıyor. Koşulsuz sevgi gerçekten çok önemlidir. Yani koşullanmış zihinden çıktığınız zaman her şeyin güzelleştiğini fark edersiniz. Her ne yaparsanız yapın, sevgiyle yapın. İşinizi sevgiyle yapın. Yaptığınız her şeyi sevgiyle yapın ki dönüşüm olsun, onun tadı olsun, enerjisi güzel olsun. Koşullanmış zihinle hareket ettiğiniz zaman e, orada pürüz çıkar.
Ama tabii çok, ııı, koşullanmış zihinden çıkarken çok fazla detaya inip çok fazla kurgu, aşırı mükemmeliyetçilik, kendinize çok yüklenmek, çok yani dört dörtlük, ııı, gibi takıntılarınız varsa o da büyük bir sıkıntı yaratacak. Onları da dengeye getirmek lazım. Çünkü her şey hayatta denge üzerine kurulu. Eril ve dişil enerjimizin de dengede olması çok önemli. Bu ve buna benzer sorularınız, sorunlarınız varsa bana ulaşın. Birlikte sorunlarınızı çözelim, dönüştürelim sevgili dostlar. Evet.